Uzun oynamayı düşündü. Kaptan Serdar'ı gördü. Onur Türk. Onur Türk rakibinden sıyrıldı. Onur Türk ceza sahasına girdi. Onur Türk gol pozisyonu. Onur Türk topu kendisinde. Ne yapacağını bir türlü karar veremedi. Şu anda Onur Türk şimdi Serdar'ı gördü. Serdar, Serdar, ceza sahası karışık. Orta, gol! Gol! Gol ile Ali Bayraktar! İşte gol! İşte taraftar! Mükemmel bir gol! Onur Türk Serdar'ı gördü. Israrla pozisyonu takip etti. Evet, golün tekrarı. Kurt, yılların kurdu Serdar. Ali, Ali Bayraktar altı paslı topu ağlara gönderiyor. Evet sevgili futbol severler. bir sıfır öne geçtik.
Evet, Serdar'ı Serdar'ı alkışlamak lazım. Bu kadar zor bir pozisyonda sağ taraf sağ taraftan içe, içe oyunu kat edip o, o ortayı, eşape bir orta yaptı. Çok ölü, ölü bir orta. E, kaleciyi aşan top harika bir boş pozisyonda kafayı vurdu Ali. Serdar'ı alkışlamak lazım.
Evet, tebrikler, tebrikler. Evet Murat Hocam, e, maç başından Meral. Serdar arkada. Pasını verdi. Onur Alkan. Serdar böyle geliyor. Serdar, Serdar, gol! Golün adı kaptan. Golün adı Serdar Topraktepe. Kocaelispor iki, Sakaryaspor sıfır. Adeta gol geliyorum dedi sevgili futbol severler. İşte bu. İşte kaptan. Maç bitti. Evet. Sağlık olsun. iki sıfır. Kocaelispor galip. Alkışlıyorum sizi çocuklar. Tebrikler. İşte Kocaelispor gerçeği bu. İsmet on binler. Kocaeli'nde yüz binler şu anda seviniyor. Ben spikeriniz Yiğit Özcan. Kocaelispor Sakaryaspor maçında sizinle birlikte oldum. Evet sevgili futbol severler. Kocaelispor Sakaryaspor'u İsmet Paşa'da iki sıfır mağlup etti. Önemli gol fırsatlarımız vardı. Belki de belki evet Kaptan Serdar anons yapıyor şu anda. Bütün takım buraya gelsin diyor. Birlik beraberlik, tek yürek, tek vücut olduk. İşte Kocaelispor. Tribünler ve müthiş sevinç var. Kocaelispor bugün iki sıfır kazandı. Daha farklı da kazanabilirdi belki. Ama önemli olan derbiyi kazanmak. Sakaryaspor'u yenmek her zaman önemlidir, anlamlıdır. Serdar şu anda, Kaptan Serdar Topraktepe şu anda konuşuyor. Evet, gerçekten duygulanıyor insan bu sözlerde. İşte olay budur. Kocaelispor için işte Serdar, Serdar.
Evet, şerefe namusa Kocaelispor'a sahip çıkın diyor. Bu şehir, bu şehir bu takıma sahip çıktı sevgili seyirciler. Kocaelispor gerçekten bir çınar ağacı. Yürüyüş yolundaki tarihi çınar ağaçları gibi yıkılmaz. Bravo çocuklar. Alkışlıyorum ben. Kameraman arkadaşlarım bu güzel görüntüleri şu anda size yansıtıyor. İşte Kocaelispor bayrağı, işte tribünler ve Kocaelispor gerçekten işte şu anki sevinç, evet, ve futbolcu ve tribünün bütünleşmesi mükemmel bir olay. Kocaelispor'u alkışlıyoruz sevgili seyirciler. Evet, Sakaryaspor'u iki sıfır mağlup ettik. Ali Bayraktar ve Serdar Topraktepe'nin golleriyle maç boyunca sevgili Murat Son, Uğur Soykan'ın yorumlarıyla gerçekten çok keyifli, heyecanlı bir maç seyrettik ki bu maçta oynadığımız futbolun karşılığını aldık diyorum. doksan dakika boyunca tek kelimeyle kusursuz oynadık. Bravo çocuk, genç futbolcumuza, tecrübe futbolcumuza. Sayın Valimiz Ercan Top Hoca zaten takıma sahip çıkıyor. Umarım bundan sonra kent büyükleri, Büyükşehir Belediye Başkanımız, bakanlarımız, sanayiciler sahip çıkar. Bu Kocaelispor'un yeri burası değil arkadaşlar. Kocaelispor her şeyi hak ediyor. Evet, sanıyorum bayrağı şu anda diktiler. Gerçekten İsmetpaşa'da çok güzel görüntüler. Evet Murat Hocam.
Bu harika bir tablo, bu unutulmaz bir tablo. Gerçekten Kocaelispor'un tarihinde çok güzel fotoğraflar vardı. Bu daha da anlamlı çünkü bu imkansızlıklar içerisinde bu başarıların yakalanması, eksi altı puandan bu duruma gelinmesi, bu insanları, kitleleri tekrar bir araya getirmek herkesin harcı değildi. O yüzden bu çocukları gerçekten kutlamak gerekiyor. Hepinizi tebrik ediyoruz. Canı gönülden hepinizi öpüyoruz. Başarılar diliyoruz.
Evet, yavaş yavaş programımızı, canlı yayınımızı kapatacağız. Bu maçı tekrar seyredeceğiz ama bu tribün şovu önce bir izlemek lazım sevgili futbol severler. Şimdi sanıyorum futbolcular ve taraftarlar birlikte birlikte üçlü çekiyorlar sevgili futbol severler. Evet, bu görüntü her şeyi anlatıyor. Kocaelispor sevgili futbol severler iki sıfır kazandı. Çok güzel görüntüler.
Son bir şey söylemek istiyorum. Buraya gelirken okul müdürümüz Kocaeli Üniversitesi Eğitim Spor Yüksekokulu Yavuz Taşkıran spor tabirinde bulunmuştu. Dilerim önümüzdeki hafta için e, bulunduğu tabirde de haklı çıkar. Geçen, bu hafta için iki sıfır demişti, dediği oldu. Haftaya da bir sıfır maçı alır diyor. Kendisine de buradan bu güzel yorumu için teşekkür ediyorum.
Evet, bu maçın tekrarını saat sekizde seyredeceğiz. İsmetpaşa'daki güzellikleri maalesef ara vermek zorundayız. Biz de saha içinde röportaj vereceğiz çünkü. Evet, Kocaelispor iki, Sakaryaspor sıfır. Ben spikeriniz Yiğit Özcan. Mutlu bir gün diliyorum size.